Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de besinlerin oksijenli solunuma katılma yollarından bahsedeceğiz. Daha önce glikozla ilgili bütün ayrıntıları işledik. Glikoliz dediğimiz bir safhayı gerçekleştirdiğini söyledik ve tüm canlılarda sitoplazmada ve aynı enzimlerle, aynı reaksiyonlarla gerçekleştiğini söyledik. Pürüvik asitten sonraki reaksiyonların ökaryot hücreli canlılarda mitokondri organelinde gerçekleştiğini gördük ve yine tüm ayrıntılarını işledik. Şimdi gelelim diğer besinlere. Bir hücre illaki glikoz kullanmak zorunda değil. Amino asit, gliserol ya da yağ asidi gibi organik molekülleri kullanarak da ne yapabilir? A T P üretebilir. Özellikle yağları kullandığımızda karbonhidratlara göre iki kat fazla enerji elde edebiliyoruz aslında. Peki neden ikinci sırada tercih ediyoruz yağları? Çünkü yağların parçalanması biraz daha zor. Neden daha fazla enerji veriyorlar? Çünkü yağların yapısında daha fazla sayıda hidrojen var. Dolayısıyla bu hidrojenleri E T S'den aktardığımızda onlar sayesinde daha çok A T P üretebiliyoruz. Fakat bu durum daha çok oksijen tüketimine sebep oluyor. Hem parçalanması zor olduğu için hem de fazla oksijen tükettiği için biz onları ikinci sırada tercih ediyoruz. Yağları biz sindirim sistemimizde gliserol ve yağ asitine kadar hidrolizle parçalayabiliyoruz. Fakat parçalanması zor olduğu için öncelikle safra dediğimiz sıvıyla biliyorsunuz mekanik olarak parçalanıyor. Sonrasında yağ asidi ve gliserole kadar kimyasal sindirim yoluyla dönüştürülebiliyor. Hatta bu yağ asitleri peroksizom dediğimiz organellerimizde daha küçük parçalara ayrılabiliyor. Şimdi gelelim amino asit, glikoz, gliserol ve yağ asidi, bunların hangi basamaklardan solunuma girdiğini. Bu besinleri katı parçacıklar halinde aldık beslenme yoluyla ve sindirim kanalımızda hidroliz tepkimeleriyle kimyasal sindirimle proteinleri amino asitlere, nişasta glikojen gibi karbonhidratları glikoza kadar, yağları da gliserol ve yağ asidine kadar parçaladık. Bu küçük moleküller ince bağırsaktan kana geçtiler küçük moleküller oldukları için ve kan yoluyla bütün hücrelerimize kadar ulaştılar. Ayrıca akciğerlerimizde soluk alarak akciğerlerimize doldurduğumuz o oksijen yine kana geçti. Kan yoluyla önce kalbe sonra tüm hücrelerimize kadar ulaştı. İşte bu organik moleküller ve oksijen birlikte kullanılarak A T P üretiminde kullanılabilir. Gelelim hangi basamaktan katıldıklarına.
Amino asitler biliyorsunuz karbon sayıları farklı olabiliyor. Amino asitlerin bazıları iki karbonlu, bazıları üç, dört, beş, altı karbonlu olanları da var. Amino asitler glikoz, gliserol ve yağ asidi karşılaştırıldığında amino asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen olduğunu görüyoruz. Glikozun yapısında yine öyle. Gliserol ve yağ asitinin yapısında yine bu maddelerin olduğunu görüyoruz. Fakat amino asitlerin yapısında farklı olarak azot dediğimiz bir madde var. İşte bu azot kısmı, yani amino grubu ayrılmak durumunda ve bu durumdan dolayı amonyak açığa çıkabiliyor. Demek ki biz amino asitleri kullandığımızda A T P üretimi için amonyak dediğimiz zehirli bir atık madde açığa çıkabiliyor. Amino asit metabolizması sonucu oluşur diye sistemleri anlatırken bahsetmiştim zaten. Bu amonyak dediğimiz zehirli madde kan yoluyla karaciğere ulaşacak ve karaciğerde amonyak üreye dönüştürülecek. Üre yine kan yoluyla böbreklere kadar taşınacak. Böbreklerde biliyorsunuz idrara çevrilebiliyor ve idrar yoluyla vücut dışına atılabiliyor. Geriye kalan kısmı ne olacak? Amino asitlerin üç karbonlu olanları, biliyorsunuz pürüvik asit üç karbonlu bir moleküldü. Glikoliz basamağından tepkimeye girecek üç karbonlu olanlar. iki karbonlu olanlar asetil-CoA basamağından girecek. Biliyorsunuz asetil-CoA iki karbonluydu. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Ve dört, beş, altı karbonlu olanlar da Krebs döngüsünden tepkimeye katılacaklar. E, biliyorsunuz şurada altı karbonlu sitrik asit dediğimiz bir molekül vardı. Yine Krebs döngüsünde altı karbonlu, beş karbonlu, dört karbonlu çeşitli bileşikler var. Bu aşamalardan yine tepkimeye katılabilecek ve katıldığı basamaktan itibaren devam edecek. Mesela dört karbonlu bir e, amino asit tepkimeye girerse daha önceki basamakları geçirmek zorunda değil. Nereden devam edecek? Krebs döngüsünden itibaren tepkimelere devam edecek. Ya da iki karbonlu bir amino asit asetil-CoA basamağından tepkimeye girdiğine göre glikoliz dediğimiz basamağı gerçekleştirmek zorunda olmayacak. Sorularda lütfen bu kısımlara dikkat. Şimdi gelelim gliserol ve yağ asitine. Gliserol glikoliz basamağından tepkimeye girecek. Gliserol, glikoliz. Bakın söylenişi benziyor birbirine. O şekilde bir kodlama yapabilirsiniz. Yağ asitleri asetil-CoA basamağından girecek. Yine bakın söylenişi benziyor. Yağ asiti asetil CoA basamağından tepkimeye girecek ve yağ asiti bu basamaktan tepkimeye girdiği için yine glikoliz dediğimiz basamağı gerçekleştirmek zorunda olmayacak. Bu şekilde tepkimeye girdiği basamakları da işlemiş olduk.
Şimdi de oksijenli solunum ve fermantasyon olaylarını ortak ve farklı yönleri bakımından bir karşılaştıralım. Biliyorsunuz hem oksijenli solunum hem de fermantasyonda glikoliz dediğimiz ortak bir evre var. Glikoliz evresinde gerçekleşen her şey her ikisinde ortak o zaman. Mesela iki A T P glikozun aktivasyonu için harcanıyordu. Bu kısım ortak. Substrat düzeyinde fosforilasyon yapılıyordu glikolizde. Dolayısıyla her ikisinde de substrat düzeyinde fosforilasyon ortak. Biyokimyasal olaylar oldukları için enzimler görev yapıyor ve A T P üretildiği için aynı zamanda ısı açığa çıkıyor. Laktik asit fermantasyonu hariç karbondioksit açığa çıkması da ortak. Biliyorsunuz etil alkol fermantasyonuyla oksijenli solunumun sonunda karbondioksit açığa çıkıyor. Bu durumda pH'ı düşürüyor. N A D koenzimi glikoliz evresinde kullanıldığı için yine her iki olay da ortak. Peki farklı yönleri neler? Fermantasyonun enerji verimi düşük. Neden? Çünkü enerjinin büyük kısmı organik moleküller olan etil alkol ve laktik asit gibi moleküllerde kalıyorlar. Ee, oksijenli solunumda ise besin monomerleri inorganik maddelere kadar yıkılıyorlar. Yani glikozu tam anlamıyla bir parçalayabiliyoruz. Dolayısıyla enerji verimi yüksek. Kime göre? Fermantasyona göre. Koenzim olarak N A D her ikisinde de kullanılıyor bakın. Fakat oksijenli solunumda F A D dediğimiz bir koenzim var. Fermantasyondan en önemli farkı bu. E T S kullanılmaması yine sorularda karşınıza çıkacak olan önemli bir fark. E, oksijenli solunumda biliyorsunuz E T S kullanılıyor. E T S kullanıldığı için oksidatif fosforilasyon yapılıyor oksijenli solunumda. Fakat fermantasyonda e, oksidatif fosforilasyon yok. Hangisi ortak? Substrat düzeyinde fosforilasyon ortak. Bir molekül glikozdan toplam dört A T P üretiliyor ve bunun ikisi harcandığı için net iki A T P üretilebiliyor fermantasyon olaylarında. Zaten sadece glikolizden elde edilen A T P o canlının enerji ihtiyacını karşılamış oluyor. Oksijenli solunumda ise bir molekül glikozdan yaklaşık otuz otuz iki net A T P üretilebiliyor. Hücreden hücreye bu rakam değişebiliyor. Yani oksijenli solunumun enerji verimi fermantasyona göre oldukça yüksek. Son elektron alıcısı laktik asit fermantasyonunda pürüvat, etil alkol fermantasyonunda asetaldehit molekülü. E, fakat oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijen. Böyle, böylece her ikisini de karşılaştırmış olduk. Eğer ortamda oksijen varsa glikozla başlayan tepkimeler oksijenli solunum yolunda devam edebiliyor. Ortamda oksijen yoksa fermantasyon yolunda devam edebiliyor.
E, biliyorsunuz glikozla başlıyorsa olaylar glikoliz dediğimiz basamağı mutlaka gerçekleştirmek zorunda. Pürivik asitten sonraki basamak ortamda oksijen varlığına ya da yokluğuna göre değişiyor. Mesela bizim çizgili kaslarımızda yeterli oksijen ulaşabildiğinde oksijenli solunum yapılıyor. Oksijenli solunum yetmediğinde oksijenli solunum devam ederken ayrıca laktik asit fermentasyonu da yapılabiliyor. Ya da başka bir örnek, bira mayası biliyorsunuz fakültatif bir canlıdır. Oksijen varken oksijenli solunum yapabiliyor ve enerji verimi yüksek bir şekilde A T P üretebiliyor. Ortamda oksijen yokken etil alkol fermentasyonuyla enerji üretebiliyor. Evet arkadaşlar, böylece e, tüm A T P üretme yollarını işlemiş bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde yine fotosentezle birlikte karşılaştırma reaksiyonlarını işleyeceğiz. Siz şimdi bunlarla ilgili birkaç soru çözün. Daha sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.